Drone Adam'dan selamlar arkadaşlar. Bugünkü konumuz DJI Mavic Mini neden düşüyor? Birçok forumda, grupta, videolarda Mavic Mini'lerin düştüğüne dair paylaşımlar görmüşsünüzdür. Acaba bu paylaşımlar gerçekten cihazın kötü olduğundan dolayı mı yoksa kullanıcı hatalarından dolayı mı olduğunu bugün masamıza yatıracağız. O zaman hadi başlayalım. Arkadaşlar, öncelikle drone kazalarında birçok etmen vardır. Fakat bunların %90'ı kullanıcı hatasıdır, pilotajdır yani. Peki bu Mavic Mini'lerde neden bu kadar çok öne çıktı bu durum? Birinci olarak çünkü Mavic Mini'leri daha önce hiç drone kullanmamış kişiler satın aldı ve daha önce hiçbir araştırma yapmamış, temel bilgileri olmayan kişiler bu dronları kullanmaya başladı. Bazı şeylere dikkat etmediler. Bunlar nelerdir? İlk olarak başlayalım. 10 ve üzeri uydu bulmasını bekleyip, yani GPS sayısını bulmasını bekleyip daha sonra drone'umuzu kaldırıp uzaklaştırmamız gerekiyor. Eğer biz 10 uyduyu beklemeden cihazı açtığımız gibi motorları start verip uçurursak cihaz zaten havada stabil duramayacak ve dolayısıyla kırıma sebep olacak. Bir diğer noktada return to home noktasını, yani ev noktasını işaretlemesini beklememek. Zaten 10 uydu sonrasından o kendi işaretleyecek ama biz yine de haritadan açacağız, bakacağız. O nokta bizim bulunduğumuz nokta mı? Return to home, yani ev noktası işaretlenmiş mi diye kontrol etmemiz gerekiyor. Bir diğer faktör ise hava durumunun daha önceden kontrol edilmemesi. Bunun için çok güzel bir uygulama var. UAV Forecast adında bir aplikasyon. Bu hem iOS'ta hem Android cihazlarda kullanılabiliyor. Bu cihazlarda hem zeminde hem de istediğimiz herhangi bir irtifada rüzgar durumunu kontrol edebiliyoruz. Bir sonraki günü kadar ücretsiz olarak biz hava durumunu takip edebiliyoruz. Bu ücretsiz versiyonunda. Eğer daha uzun vadeli takip etmek istiyorsak bunun paralı sürümü de var. Ama bir sonraki günü görmek benim için yeterli. Genelde bunu kullanıyorum ben. Orada irtifanızı ayarlıyorsunuz. Sizin 70 metrede 80 metrede kaç kilometre rüzgarla karşılaşacağınız gösteriliyor. Tabii ki bu birebir aynı olmayabilir ama sizin kafanızda bir ortalama değer gösterir. Siz bir gün öncesinden veya uçacağınız anda uygulamayı açıp dersiniz ki zeminde rüzgar 10 kilometre ama yukarıda 35-40 kilometre. Dolayısıyla özellikle Mavic Mini'ler 28 kilometre 30 kilometre rüzgardan sonra dayanamayacak güçteler. Siz cihazınızı önce tanımanız gerekiyor ve ona göre uçurmanız gerekiyor. Zemindeki rüzgar size çok gelmeyebilir ama yukarılarda neler olacağını önceden sizin tahmin etmeniz ve araştırmanız gerekiyor. Mavic Mini'de bildiğiniz gibi ağırlığa önem verildi. 249 gram yapıldı Ve dolayısıyla birçok malzemeden de çalınmış oldu tabiri caizse. Özellikle pervanelere bakarsanız kağıt gibidir, çok incedir. Bu da neye sebep oldu? Çantasına koyarken dikkat edilmedi ve yamulmalara sebep oldu. Ufak tefek çatlaklara sebep oldu. Bu en ufak çatlaklarda, kırıklarda uçmasına olumsuz yönde etkiler etmeye başladı. Mavic Pro'larda daha önce kanatlarını kesip uçuş yapanlar oldu. Ona rağmen uçuyordu. Fakat Mavic Mini'de bu durum söz konusu değil. İyice göz kontrolü yapmalıyız drone'umuzda. Pervanelerinde bir sıkıntı var mı, bir yamukluk var mı gibi gözle kontrolünü iyi yapmamız gerekiyor. Mavic Mini'de diğer cihazlardan farklı bir batarya kullanıldı. Diğer cihazların hepsinde LiPo batarya kullanılıyordu. Mavic Mini'de ise lityum iyon batarya kullanıldı. Bu bataryanın da kötü özelliği %30'un altına geldiği zaman rüzgarı yarıp geçemiyor. Bir noktaya kadar gönderdiniz. Rüzgarın yönünü de hesaplamadınız. Dolayısıyla dönüşte rüzgarı karşınıza aldığınızda eve dönemediniz ve iniş yapmak zorunda kaldınız. Bu su üstünde olduysa ne yazık ki drone'unuz suya gömülmüş oluyor. Mavic Mini'lerde mutlaka %30 seviyesinde artık eve dönmüş, %20 seviyesinde de yere inmiş olmamız gerekiyor. Bu diğer tüm dronlar için gerçi bu kural geçerli ama Mavic Mini'de özellikle dikkat etmeliyiz. Belli bir seviyeden sonra pil kendini korumak için daha fazla güç sağlayamıyor. Mavic Mini'de bildiğiniz gibi herhangi bir çarpma sensörü yok. Dolayısıyla uçacağımız yeri daha önceden keşfetmemiz gerekiyor. Etrafında çarpabileceğimiz herhangi bir cisim, herhangi bir bina var mı diye kontrol etmemiz gerekiyor. Özellikle yan yan gidişlerde ve geri geri gidişlerde bu durumlarla çok karşılaşılıyor. Sensörler olmadığı için kazada kaçınılmaz oluyor. O yüzden mutlaka uçuş yapmadan önce çevrenizi bir kontrol edin. Ona göre de uçuş yüksekliğinizi belirleyin. Bildiğiniz gibi Mavic Mini yeni uygulaması olan DJI Fly ile uçuyor. DJI Fly'da Return to Home yüksekliğini şöyle kenara doğru çekerek ayarlıyoruz. Bence bu bir tasarım hatası olmuş. Yani uygulamayı tasarlayanlar böyle bir hata yapmış gibi duruyor. Çünkü hiç bilmeyen kişiler o değerlerin hepsini sağa çekiyor. En üst seviyeye alıyor. RTH'yi de çekiyor 500'e. Bu neye sebep oluyor peki? Örneğin gönderdik, sinyal kaybetti. 30 metrede gidiyorsunuz, 50 metrede gidiyorsunuz. Sinyal kaybedince ne yapacak? Return to home yüksekliğine çıkacak. Birden başlıyor 500 metreye çıkmaya. Cihaz çıkıyor, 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 çıkıyor. Geri dönüyor. Geri dönürken de bir karşı rüzgarla karşılaşıyor ve dolayısıyla size geri dönemeden iniş yapmış oluyor. Bunu da etrafınızdaki en yüksek binadan Bir 5 metre 10 metre daha fazla ayarlamakta yarar var. Bu şekilde birçok kişi drone'unu kaybetti. Sinyal kaybettiğinde birden 500 metreye çıktı. 500 metredeki rüzgarı da yenemeyip cihazını kaybetti maalesef. Bir diğer yapılan hata da cihazınızı ilk aldınız, heyecanlısınız ve hemen bulunduğunuz yerde uçurmaya çalıştınız. Bulunduğunuz yer bir deniz kenarı ise veya binaların, ağaçların olduğu bir yer ise kazada kaçınılmaz oluyor maalesef. Eğer hiç tecrübeniz yoksa dümdüz bir araziye çıkın ve etrafınızda çarpabileceğiniz bir yer olmasın veyahut acil bir iniş yapabileceğiniz düz bir yer olsun. Deniz üstü uçmamanızı öneririm. Cihazlarını aldıkları gün kaybeden arkadaşlar oldu. Çok üzücü bir durum. Dolayısıyla bol bol araştırma yaparak, bol bol eğitim videoları izleyerek kendinizi geliştirin. Ben kanalımda da Türkçe içerikler oluşturmaya çalışıyorum. Kanalımdan da istifade edebilirsiniz. Yabancı dil biliyorsanız yabancı kanallara bakabilirsiniz. Yabancı dil bilmiyorsanız bile Google Translate'e yazıp çevirip o şekilde Google'da aratıp inceleyip araştırabilirsiniz. Ne kadar çok araştırmacı olursanız kaza yapma riskiniz o kadar da düşük olacaktır. O yüzden eğer gerçekten bu işle uğraşmak istiyorsanız biraz daha çaba sarf etmeniz gerekiyor. Biraz daha emek vermeniz gerekiyor. Yoksa daha sonradan üzülmek daha acı oluyor. Evet arkadaşlar, benim aklıma gelen sebepler bunlar. Farklı tecrübeleri olanlar yorum kısmına yazabilir. Unuttuğum olabilir, atladığım şeyler olabilir. Yorum kısmına yazın. Diğer arkadaşlar da bunlardan istifade etsinler. Sizler de bu gibi videoların devamı için videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.